Öncelikle Yüce Rabbimden şu içinde bulunduğumuz sıkıntılı süreçten kurtuluş, necat, yardım temenni ve niyaz ediyorum. Ve bütün halkımızın, insanımızın, hemşerilerimizin bu sıkıntılı süreci en güzel bir şekilde sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde bitirmelerini yine Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Çok kıymetli kardeşlerim, şu an dünya küresel bir sıkıntıyla karşı karşıya. Tabi bazıları buna afet diyor, musibet diyor. Ama ben ayet diyorum, Allah'ın ayetlerinden bir ayettir. Çünkü yeryüzünde hiçbir şey Allah'ın bilgisi dışında değildir. Zira Kuran-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz yere düşen hiçbir yaprak Allah'ın bilgisi dışında yere düşmez buyurmaktadır. Ve başka bir ayet-i kerimede Rahman suresinde o Allah her an yeni bir yaratış üzerindedir. Yeni bir şey yaratıyor. Dolayısıyla şu an içinde bulunduğumuz bu sıkıntıyı bu şekilde düşünür isek ve buna göre de çare arar isek zannımca doğru yolda, doğru yerde aramış oluruz. Bir kere her şeyden önce şu soruyu sormamız lazım. Bu sıkıntı, herkes şu anda şunu soruyor. Bu sıkıntı işte sıkıntı geldi oldu. Ben öyle değil. Bu sıkıntı niye oldu? Neden oldu? Bunun nedenleri üzerinde durmamız gerekir. Bana göre biz insanlar üç şeyi kirlettik. Birincisi dünyayı kirlettik, çevreyi kirlettik. Evet, denizleri kirlettik, karaları kirlettik, yiyecekleri kirlettik, hülasa çevreyi kirlettik. İkincisi, biz insanlar maalesef insanlığı kirlettik. Vicdanımız, ahlakımız, izanımız, kalbimiz maalesef biraz kirlendi gibi geliyor. Üçüncü bir husus da, o da bizim sahaya giriyor, maneviyatımızı biraz. E, maneviyatımızın üzerine bir perde gerdik. O da Allah'ın dediği şekilde değil de başka şekilde e, sanki Cenab-ı Hakk'ın arzu etmediği bir şekilde bir manevi hayatımız var. Dolayısıyla bu üç şeyi yeniden fıtratına döndürmek mecburiyetindeyiz. Evet, fıtratımıza, doğamıza yeniden dönmemiz gerekiyor kıymetli kardeşlerim.
Bu şekilde okursak inan ki rahatlarız. İnan ki rahatlarız. Çünkü bunların bir kısmı, bu hadiseler bir musibet gibi görünse de ariflerin dediği gibi bunlar bizim hazinemizdir. Çünkü bu dünya, bu dünyayı biz inşa etmediğimiz için, biz yaratmadığımız için dünyanın şartlarını da biz koymuyoruz. Dünyayı yaratan o dünyanın şartlarını kendisi oluşturuyor. Biz bu dünyada bir misafir olduğumuzu unuttuk. Bu dünyada bize verilen, başta çevremiz olmak üzere, vücudumuz, makamlarımız, mevkilerimiz ve bütün elde ettiğimiz bütün bu değerler, malımız, mülkümüz, bütün bunlar bize emaneten verildi. Ama biz dünyada bize verilenleri ve dünyayı emanet olarak değil de sanki onun sahibi olarak anlamaya başladık. Dünyanın sahibi olduğumuzu, olduğumuzu zannetmeye başladık ve dünyayı alabildiğince tüketmeye çalıştık. Halbuki dünya bütün insanların ihtiyacına yetecek şekilde yaratılmış. Bütün insanların hırsına yetecek şekilde değil. Öyleyse hırslarımızı yeniden gözden geçirmemiz lazım. Çünkü bu dünyada sadece biz yaşamıyoruz. Bu dünyada bizim dışımızda hayvanlar yaşıyor. Bu dünyada bizim dışımızda diğer insanlar yaşıyor, çeşitli canlılar yaşıyor. Onları da düşünmemiz gerekir. İkincisi, dünyanın kaynaklarını alabildiğine israf ettik. Halbuki yüce dinimiz ne diyordu? Kuran-ı Kerim, yiyiniz, içiniz ama israf etmeyiniz. Allah israf edenleri sevmez buyuruyordu. Alabildiğine israf ettik. Sofralarımızda israf, sokaklarımızda, caddelerimizde, alımda, satımda, her şeyde, tüketimde korkunç bir tüketim ve israf vardı. Ve bundan dolayı tekrar kendimizi yeniden muhasebe etmemiz gerekiyor. Bu virüs sebebiyle yeniden bir muhasebeye ihtiyacımız var. Tekrar başa dönecek olursak biz bu dünyanın sahipleri değiliz. Bunu kesinlikle bilelim. Yani mesela şu makam devlet bana emaneten vermiş. Ben bunun sahibi değilim. Devlet bunu bana emaneten verdikten sonra ayrıyeten bir de yönetmelik vermiş. Bu yönetmelik çer- çerçevesinde bu makamı idare edeceksin demiş. Kendi keyfine göre, zevklerine, hırsına, kendi egona göre bunu idare edemezsin demiş. Yüce Rabbimiz de bu dünyayı bize emanet etmiş. Buraya gelmişiz ve bu dünyanın malı, mülkü, her şeyi bize emanet edilmiş ve bir yönetmelik çerçevesinde onları idare etmemiz bizde, bizden istenmiş. O yönetmelik nedir? İlahi yönetmelik dediğimiz kitaplardır.
Ve onları iyi anlayalım diye peygamberler, rehberler göndermiştir. Bu dünyayı cennet haline getirmemiz istenmiştir. Zira Yüce Rabbimiz Kuran-ı Kerim'inde Hud suresinin altmış birinci ayet-i kerimesinde O Allah huve enşe'ekum minel ard. Allah sizi yerden inşa etti, yerden yarattı, yeryüzünden, topraktan. Vesta'marakum fiha ve orayı orayı imar etmenizi istedi. Orayı istimar etmek, sömürmek değil, orayı imar etmenizi istedi. Orayı imha etmenizi değil, orayı yaşanılabilir bir cennet haline getirmenizi istedi. Ama biz dünyayı yaşanılabilir bir halden maalesef hırslarımız, egolarımız, tutkularımız sebebiyle yaşanılabilir bir halden çıkarttık. Allah bizden dünyayı cennet haline getirmemizi istedi ama biz dünyayı cehennem haline kendi elimizle getirdik. İşte bundan dolayıdır ki Kuran-ı Kerim ظَهَرَ الْفَسَادُ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ بِمَا كَسَبَتْ اَيْدِ النَّاسِ. İnsanların kendi elleriyle kazandıkları sebebiyle yerler, gökler, denizler hepsi fesada uğradı diyor. Şimdi bir latife yapmak istiyorum. Adamın birinin çok böyle afacan bir çocuğu, evladı var. Her gün işten eve geldiği zaman baba illa oynayalım, parka gidelim, dışarıya çıkalım, baba beni gezdir. E adam da yorgun argın geliyor, dinlenmek istiyor ama çocuğunu da kıramıyor. Bir gün gelirken, işten gelirken hani şu yapbozlar var ya, o yapbozlardan alıyor. Bir dünya haritasıdır yapboz. Ve onu karıştırıyor. Bir dünya haritasını tamamen karıştırıyor o yapbozu. Şimdi diyor ki evladım, sen bu dünya haritasındaki ülkeleri, şehirleri yerli yerine yerleştirirsen o zaman dışarıya çıkarız, parka gideriz diyor. Çocuk tamam diyor, başka bir odaya geçiyor. Adam da istirahat ediyor. Nasıl olsa yapamaz. Rahat rahat istirahat edeyim diyor. Beş dakika sonra çocuk geliyor. Baba yaptım diyor. Adam bakıyor, gerçekten yapmış. Evladım sen bunu nasıl yaptın? Baba bunun tam arkasında, bu bana verdiğin yapbozun arkasında bir insan resmi vardı diyor. İnsanı düzelttim, dünya düzeldi diyor. Aynen bunun gibi insan düzelince gerçekten dünya düzelir, sokaklar düzelir, caddeler düzelir, komşuluklar güzel olur. Onun için insan bozulduğu zaman karalar bozulur, denizler bozulur, hava bozulur. Şimdi hava kirliliğinden bahsediyoruz. Denizlerin kirliliğinden bahsediyoruz, karaların kirliliğinden bahsediyoruz. Peki karaları kirleten, karalardaki o zavallı hayvanlar mı? Hayır. Denizleri kirleten, denizlerdeki o zavallı balıklar mı? Hayır. Havayı kirleten kuşlar mı? Hayır. Hepsini biz insanlar yaptık. Peki niye kirlettik? Çünkü biz kirlendik. Ruhen, Kalben, vicdanen kirlendik. Öyleyse bu virüs sebebiyle elimizi, ayağımızı dezenfekte ettiğimiz gibi, temizlediğimiz gibi iç alemimize yönelip kalbimizi, gönlümüzü de tertemiz hale getirmemiz gerekiyor. Biz nerelerde ne yanlışlar yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz diye bunu düşünmemiz ve kalbi, ruhi, vicdani, ahlaki bir temizliğe hemen bugünden itibaren başlamamız gerekiyor. Biz niye birbirimizi sevemiyoruz? Biz niye birbirimize karşı kin, nefret, öfke, haset, fesat biriktiriyoruz? Ne diye başka kardeşlerimizin kininin, nefretinin, hasedinin hamallığını yapıyoruz? Halbuki başkalarının kötülüğünü değil, iyiliğini istesek inanın ki bizler de rahat edeceğiz. İyi olan komşularımız, iyi olan arkadaşlarımız, iyi olan evlatlarımız olduğu zaman bize de faydası olacak. İnan ki kötü olduğu zaman, o çeşitli dertlere müptela olduğu zaman biz de sıkıntısını yaşayacağız. Öyleyse her şeyden önce şöyle bir kalbimize de dönelim. Hani biz namazın farzlarını anlatırken ne deriz? Namazın dışında içinde de altı şart deriz ya. Dışındakileri anlatırken ne diyoruz? İşte hadesten taharet, necasetten taharet, setrül avret, istikbali kıble, bu şekilde devam ederiz. Hadesten taharet, necasetten taharet ne demek? Hadesten taharet görünmeyen pislikler demektir. Necasetten taharet de görünen fiziki pislikler demektir. Öyleyse biz sadece fiziki necaseti temizlemekle değil, görünmeyen hadesten necaseti, görünmeyen necaset dediğimiz o necasetleri de temizleyelim, ondan sonra Rabbimizin divanına duralım diyorum. Ve bu şekilde kamil bir taharet alalım. Her tarafı mükemmel olan, iki tarafı da mükemmel olan, maddi ve manevi olan bir taharete ihtiyacımız var. Hem kalbi hem de kalıbı, kalıp yönüyle hem de kalp yönüyle bir taharete ihtiyacımız var. Öyleyse kıymetli kardeşlerim, biz gelin ne yapalım? Önce şuna karar verelim. Tabii şu anda çeşitli tedbirleri alıyoruz, alacağız. Mutlaka almamız gerekir çünkü bu dinimizin de emridir. Dinimizin emridir. Ve bu sebepten dolayı bugün mesela işte Kabe kapalıdır, işte camiler kapalıdır. Niye? Çünkü oraya giden insanlar ibadet ederken başka bir insanların ölümüne sebep ola, olabilir düşüncesiyle o yaptığı ibadetin başka bir insanın ölümüne sebep olması o ibadeti ibadet olmaktan çıkarır. Allah muhafaza belki o insanı katil durumuna getirebilir. Dolaylı bir katil durumuna getirebilir. Öyleyse bu tedbirlerimizi alacağız. Bunlara devam edeceğiz. Dışarıya çıktığımız zaman maskelerimizi alacağız. Hem kendimizi koruyacağız hem başkalarını koruyacağız.
Onun için Kuran-ı Kerim nedir? La tazlimun ve la tuzlemun. Ne sana zulmedilmesine müsaade et, ne de sen başkalarına zulmetme der Kuran-ı Kerim. Öyleyse hem başkalarına zulmetmeyeceğiz, başkalarının ölümüne sebep olacak davranışlar içerisine e, girmeyeceğiz, tedbirimizi alacağız, maskemizi takacağız. Hem de bunun yanında ne yapacağız? Ee, başkalarının da bize zarar vermemesi için gereken tebliğidir, irşadıdır. İşte e, bütün bunları an- anlatacağız, irşat edeceğiz kardeşlerimizi. Evet kıymetli kardeşlerim, şimdi temizlik. Mesela Kur'an şeyde İslam'da abdest var ya, aslında abdest bu temizliği ta bin dört yüz sene önce bize bildirmiş. Şu anda doktorlarımız, hekimlerimiz diyor, ellerinizi yıkayın, abdestte el yıkama farzdır. Ağzınıza su verin, bol bol su verin diyor ve ağzınıza verdiğin suyu çalkalayın, sonra dökün diyor. Bu abdestin içerisinde vardır. Burnunuza bol bol su çekin, daha sonradan da sol elinizle onu ne yapın? Ee, onu atın. Ve elinizi yıkayın, yüzünüzü yıkayın, kulaklarınıza varıncaya kadar bütün bunları yıkayın. Biz bunu günde beş defa yapıyoruz. Beş defa yapıyoruz. Yani biz bir Müslüman her şeyden önce bu virüse karşı bu tedbirleri dininin de emri olarak yerine getiriyor zaten. Ve bu tedbirleri yerine getirelim. Ama benim kastım manevi tedbirler dediğimiz var ya, o tedbirlere yönelelim. Yani içimizde birbirimize karşı rahmeti, merhameti, birbirimize karşı adaleti, hakkaniyeti, ehliyeti ihmal etmeyelim. Birbirimizi ötekileştirmeyelim. Birbirimize, birbirimizden nefret etmeyelim ve kalbimiz de temizlensin bu şekilde ki şairin dediği gibi sür çıkar ağyarı dilden ta tecelli ede hak, padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. Yani içimizdeki bir kısım kirler, nefret, öfket, haset, fesat neyse iftira, gıybet, bütün bu kirlerden, bu virüslerden temizlenelim ki, temizlenelim ki Allahu Teala padişah gelsin o saraya, kalp sarayına otursun, gönlümüze otursun ve ondan sonra dua edelim. İnşallah Yüce Rabbimiz de dualarımızı kabul etsin. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aramızdayken iki tane emanımız vardı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sağlığındayken o günkü toplumun iki emanı, iki güveni vardı. Birisi Hazreti Peygamber, diğeri de istiğfar etmeleri, Allah'tan af dilemeleri.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisi anlatıyor. Diyor ki ben içinizde bulunduğum sürece Allah size iki eman veriyor, iki güven veriyor. Ama ben gittikten sonra tek bir emanınız oluyor. O da nedir? İstiğfardır diyor. Öyleyse Hazreti Peygamber dünyasını değiştirmez, değiştirmiş ise biz istiğfara yönelmemiz lazım. İstiğfar da sadece dille yapılan bir şey değildir. Sadece estağfirullah, estağfirullah dille yapılan değildir. İstiğfar tam bir niyetle, niyet ederek, azmederek, kalbimizle, dilimizle, gönlümüzle, bütün zihnimizle şu anda Cenab-ı Hakk'ın hoşnut olmadığı davranışları yapıyor isek hepsini teker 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 bir virüs olarak kabul edip gönlümüzden onu atmaya niyetlenmektir. Bu adımı atmaktır. İşte bu adımı da atmamız, e, karşı, atmamız sonucunda inşallah hem maddi hem manevi temizleneceğiz. Bana göre Allahu Teala şu anda dünyasını temizliyor. Ve şu anda hepimizi içeride tutuyor. Şu anda ekosistemini, dünyasını, kozmik alemini şu anda dünyasını temizliyor. Gerçekten insanlar tarafından kirletilen bu dünyayı temizliyor. Öyleyse kıymetli kardeşlerim, gelin hep beraber Yüce Rabbimize sığınalım, ona, ona dönelim, ona yalvaralım. Ve ondan sonra iç temizliğimizi ve dış temizliğimizi yapalım ve bundan sonraki süreçte birbirimizi kırmadan, dökmeden, birbirimizi kardeş olarak görerek bundan sonraki hayatı yeniden yaşamaya devam edelim. Öyle diyorlar ya, dünya artık eski dünya olmayacak. Öyleyse bu yeni dünyada rahmetin, merhametin, mağfiretin, bunun yanında hakkın, hakikatin, adaletin, emanetin dili konuşsun. Bu şekilde karar verelim. Her türlü israftan, her türlü tüketimden, yani aşırı şekilde tüketimden, her türlü israftan, hırstan, tamadan, egodan, tutkulardan, hasetten, fesattan, kinden, nefretten, öfkeden şöyle bir sıyrılalım. Güzel bir dünyaya bundan sonraki hayatta bu virüs bitecektir inşallah. Bittikten sonra güzel bir dünyaya hep beraber merhaba diyelim ve adım atalım diyorum. Şimdi bu sıkıntılar görünüşte sıkıntı olarak görünse bile aslında Ariflerin dediği gibi derdi bela kemendi mahbuptur. Bütün bu dertler kulun Allah'ın kula attığı bir kementtir. Çünkü çekmiş başka yerlere gidiyor. Allahu Teala kement atarak kendine çekmeye çalışıyor. Ve yine Allahu Teala bununla kendi kapısında beklemeyi, kendi kapısına yönelmeyi bizden istiyor. Onun için Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri ne diyor? Hak şerler hayreyler, zannetme ki gayreyler. Arif anı seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Evet, Yüce Rabbim en güzelini yapacaktır. Biz ona inanıyor ve ona güveniyoruz. Tabi bu süreçtir, bu geçecektir ama bizim bundan ders çıkarmamız lazım, temizlenmemiz lazım. Bu süreci bir temizlenme operasyonu olarak, ilahi bir temizlenme, bir nezahet operasyonu olarak düşünmemiz ve ona göre hareket etmemiz lazım. Mevlana diyor ki herhangi bir insan bir kilimini, halımını, halısını e, silkelediği zaman, işte eline herhangi bir çubuk alıp o halıyı çırptığı zaman aslında halıyı dövmüyor, halının tozunu alıyor. Onun için şu anda görünen aslında virüs bizi dövmüyor, bizim tozumuzu almak için gelmiş ve biz bu tozlardan kurtulalım. Hep beraber kurtulalım diyorum. Ben e, bu duygu ve düşünceler içerisinde hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bunu çok iyi okuy- okumaya davet ediyorum. Yani bu hadiseyi çok iyi okumaya davet ediyorum. Şimdi bundan sonra tekrar kaldığımız yerden devam eder isek demek ki biz bu hadiseyi okuyamamışız. Sadece okuma kıymetli kardeşlerim, sadece Allah'ın ayetlerini okuma, işte Kuran-ı Kerim'i açıp da oradaki ayetleri okuma değildir. Allah'ın iki türlü ayeti vardır. Bir kelam sıfatından sudur eden işte şu Kuran-ı Kerim. Bu ayetlerdir. Diğeri de Allah'ın tekvin sıfatından, yaratma sıfatından sudur eden işte şu an bulunduğumuz bu sıkıntıya sebep olan o virüs gibi o hallerdir. Yani ay Allah'ın ayetlerinden bir ayettir. Güneş Allah'ın ayetlerinden bir ayettir. Tekvini ayetlerdir. İşte dağlar, nehirler, ovalar, sular, rüzgarlar, bulutlar bunlar Allah'ın tekvini ayetleridir. Öyleyse biz bu ayeti doğru okuyalım. Doğru okuyalım. Bundan sonraki yaşamımıza dediğim gibi her türlü kötü tutkularımızdan, duygularımızdan sıyrılarak, tam bir istiğfar yaparak, estağfurullah, estağfurullah diyerek tam bir istiğfar yaparak, ondan sonra tertemiz kalbimizi tertemiz yaptıktan sonra artık Allah'ın razı olduğu şekilde hareket ederek, yeniden bu dünyayı kirletmemeye azmederek, kastederek, niyet ederek yolumuza devam edelim. Bundan sonraki süreçte Yüce Rabbim İnşallah çok güzel kapılar açacaktır. Bir şairin dediği gibi naçar ağlama, naçar ağlama, naçar çaresi. Naçar ağlama, naçar ağlama, gündür gelir geçer ağlama. Bir kapıyı kapayan bin kapıyı açar ağlama. Evet, bu nedir? Aynı zamanda Yunus suresinin son ayeti kerimesinin şiirsel bir tefsiridir. Ve yemseskallahu bidurrin felâ kâşife lehu illâhu. İnsanoğluna gelen hiçbir sıkıntı yoktur ki sadece o sıkıntıları Allah kaldırır. Allahu Teala bütün bunları kaldıracaktır. İnne ma'al usri yusran. Her zorluktan sonra çok çeşitli kolaylıklar olacaktır, gelecektir. Daha da güzel olacaktır diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu süreci bir inziva süreci, bir kendi içimize yönelme, düşünme, tefekkür, tezekkür süreci olarak değerlendirelim. Bundan sonraki adımımızı da ona göre atalım. Aksi halde bunu bu şekilde yapmaz da kaldığımız yerden vur patlasın, çal oynasın diye devam eder isek o zaman biz bu süreci ıskalamış oluruz. Allah muhafaza, Allah muhafaza daha da büyük imtihanlarla karşı karşıya kalma durumunda olabiliriz. Yüce Rabbim bütün bunları en güzel şekilde değerlendiren, düşünen, tefekkür eden, tezekkür eden, taakkul eden, akleden insanlar olmayı, toplum olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Yüce Allah'ın Kuddüs ismi şerifiyle, ki o isim temizleyen demektir. Kainatını, dünyasını temizlesin, içimizi dışımızı onunla temizlesin o isim hürmetine. Selam ismi şerifiyle selamet versin. Müheymin ismi şerifiyle bizi gözetsin. Mümin ismi şerifiyle bizi güvende kılsın. Hafız ismi şerifiyle bizi muhafaza eylesin. Şafi ismi şerifiyle de bize şifa versin. Maddi ve manevi hastalıklarımıza şifa versin. Ben tekrar bu duygu ve düşünceler içerisinde hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere polislerimiz, sahada bulunan tüm kamu görevlilerimizi Yüce Rabbimin Hafız ismi şerifine emanet ediyorum. Rabbim onları muhafaza eylesin. Ve hasta olan tüm kardeşlerimize de Rabbimin Şafi ismi şerifiyle onlara tecelli eyleyip şifayap eylemesini Yüce Rabbimden temenni ve niyaz ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun.